Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle zencefilli, tarçınlı havuçlu kek yapacağız. Malzemelerimiz iki su bardağı havuç, bir su bardağı süt, iki su bardağı un, bir su bardağı ceviz, bir buçuk su bardağı şeker, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı zencefil, kabartma tozu, dört adet yumurta ve yarım çay bardağı sıvı yağ. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Şekerimiz eridi. Şimdi önce sıvı yağımızı, daha sonra havucumuzu, cevizimizi ekliyoruz. Kabartma tozumuzu unumuzla karıştırıyoruz. Bir çay kaşığı tarçın. Siz damak zevkinize göre miktarı azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Orta boy borcamımızı alıyoruz. Kekimizin tepsiye yapışmaması için yağlı kağıdımızı tepsimizin tabanına göre kesiyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kekimiz pişti. Benim kekim yaklaşık kırk dakikada pişti ama fırından fırına değişebilir. Kremasını hazırlayalım. Bir paket krem şantimiz, bir su bardağı süt ekleyip çırpıyoruz. Kremamız kar şekline gelinceye kadar çırpıyoruz. Şimdi bir su bardağı sütle kekimizi ıslatıyoruz. Kremamızı kekimizin üzerine gezdiriyoruz. Ben kekimi şeker hamurundan yapmış olduğum güllerle süsledim. Üzerine ceviz döktüm. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.